Merhaba arkadaşlar. Size Counter Modern Warfare 3'te aldığım bir hatanın çözümü hakkında yardım isteyeceğim. Yardımcı olabilirseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi böyle bekliyorum. Alt tab yaptım ve böyle bir hata geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Engine error. İnternetten bayağı bir araştırdım ama çözümünü bulamadım. Yardım ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalımda göreceksiniz videoyu YouTube'da. Teşekkürler.